Derviş. Ne yapıyorsun? Havada güneş mi var? Şapka takıyor. Dizdin mi onları? Hava çok mu güneşli? O uçak mavi uçak. Hava çok mu güneşli? <coughs> Hava çok mu güneşli diyorum. O sarı kamyon. O neymiş? O kırmızı kamyon. Açılmaz o plastik. O neymiş? Bakalım. Bu da sarı kamyon. Yani tam hem sarı hem kırmızı. Hangisi açılıyor? O da açılmaz ki. Plastik onlar. O. Bunlar canlı değil. Bunların gerçekleri açılır. <laughs> Hı hı. Bunu sen mi yaptın tek başına? Onları sen mi yaptın? O sarı. Beyaz, evet. Mavi. O kırmızı. O da sarı. O da sarı. O kırmızı. <laughs> Efendim. Yeniden mi yapıyorsun? Aferin, yap onu. Hadi bakalım. O mavi. O sarı. O da sarı. O kırmızı.
O da sarı. O da kırmızı. O da sarı. Beyaz evet. Aferin. Alkışlayın. <laughs> O ne? Kırmızı mı? Kırmızı. Hı. Beyaz evet.
Two, two.
O uçak evet. Küçük uçak ama. Mavi küçük uçak. O da kırmızı kamyon.
Two, two.
Hem de itfaiye arabası.
Aa, two düştü.
Düşmedi düşmedi. Onu yoldan çek, o tarafa getir. Onu bu tarafa getir, piste getir. Küçük pist var ya. Uçağı oraya getir.
Two düştü.
Düşmedi, düşmez.
Two daddy.
Hı hı.
Aa, anne, two düştü. Orta.
Aferin.
Aa, two düştü.
Diğer arabalarını da getir.
Uşi.
Hı hı. Mavi tombiş araba.
Baba.
Hı hı. O da itfaiye arabası. O da sarı kamyon.
Two.
Kamyon.
Two.
Açılmıyor, açılmıyor. Açılmaz ki onlar. Onlar oyuncak.
Two, two, two.
Aferin.
Two, two, two.
Başka kaldı mı?
İki.
O da kırmızı tombiş araba.
Aa.
Aferin. Kim yaptı? Kim yaptı? Sen mi yaptın? Alkışlayın.
Yoruldun mu? Yoruldun mu? Bebeği de getir. Bak bebek de orada. Onu da getir, o da oynasın.
O şi.
Bebeği de getir.
Şi.
O sepet.
Şi.
O sarı.
Şi.
O mavi.
Şi. Ç.
O mavi.
Ç.
O sarı.
Ç.
O kırmızı.
Ç.
O sarı. Bu tarafa dön de göreyim ben.
Şi.
Kırmızı.
O. A. A.
<laughs>
O.
Aferin.
O.
Hoppa. <laughs> Dur. Aferin. Kendini mi alkışlıyorsun? <laughs> Yavaş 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 yavaş. Atma kendini. Atma kendini.
Wa.
Atma kendini. Hoppala.
Bu. Bu.
Bak uyku saatin gelmiş hadi.
O. Çi.
O çizgi film.
Çi.
Uyku saatin gelmiş. Uykun geldi mi? Orada mı yatacaksın? Hoppa. <laughs> Hoppala.
A.
Ay. <laughs> O ne? Sarı mı?
B. B.
Sarı o. Beyaz. Onu da getir. <laughs> O ne? Beyaz. Bu beyaz. Bu beyaz.
A. Şi.
O sarı.
B.
O siyah.
Ş.
O siyah. Aferin.
Ş. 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 Ş.
Oyuncaklara bak sen.
Ş.
Ne güzelmiş.
Şi.
Sen bunu tek, tek başına mı yaptın?
B. Anne. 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 Anne.
Aferin bunu.
Altı. Altı.
Hangisi?
Açıldı.
Düştü. Onu kaldır o zaman.
Hı?
Kaldır. <laughs> Sen düşürdün.
Açıldı.
<laughs>
Oh. Oh.
Ama arabaları yolda sür. Tabii canım, orada daha rahat olur. Heh, bu tarafta sür.
Avcı düştü.
O kırmızı düştü, evet. O kırmızı düştü. Onları yola getir, yolun üstünde sür onları.
İşi düştü.
Düştü, evet.
Aşi.
Hı hı.
Şi.
O mavi, yeşil değil.
Oşi.
Mavi. Ne güzel değil mi? İkisini birden mi sürüyor? Aferin. Tek tek sür, yola koy onları. Yolda sürmesi daha rahat olur.
İşi çı.
O mavi. İkisi birden olmaz. Teker teker. Birer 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 sür. Birer birer sür.
Otu.
O uçak. Mavi uçak.
Çı.
Hı hı. Bu tarafa dön. Derviş. Derviş.
Çı dedi.
Hı hı.
Çı. Çı. Çı.
O kırmızı.
Çı.
O mavi.
Çı düştü.
Uçak düştü, evet.
Bebek düştü.
Bebek düştü, evet. Kaldır. Düştü mü hemen kaldır onları. Hadi yardım et, onları kaldır.
Çı.
He.
Açı.
Aferin. Bebeği de kaldır.
Bebek.
Hı hı, bebek. Bebeği bu tarafa çevir. Yüzünü bu tarafa çevir. Bebeğin yüzünü bu tarafa çevir.
Çı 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 çı.
Heh.
Çı.
Arabaları oraya park mı edeceksin? Tamam, hadi park et hadi.
O çı çı düştü.
Tamam, kaldır.
Ve çı.
Hmm.
Ve çı. Aa!
Çok güzel oldu abi. Aferin.
Anne, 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 anne.
Alkışla, alkışlayın. Alkışlayın.
Ba.
Hoppala. Alkışlayın. Hadi böyle yap. Arkadaşlar ne yap? Böyle yap. Böyle yap.
Derviş böyle, böyle yap.
Böyle diyor. Evet düştü.
Tamam, kaldır onu. Böyle yap. Hadi böyle yap. Böyle yap. Böyle yap.